Survivor'da bu haftanın son erkek elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Survivor'daki tüm dengeler değişiyor. Bakın bu haftanın dördüncü elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da yarışmacılar artık psikolojik olarak bitmiş durumdalar ve potaya girmek de bunun cabası oluyor. Artık kimsenin hiçbir kimseye herhangi bir tahammülü kalmadı. Yarışmacılar en ufak şeylere bile çocukça kavga edebiliyor. Ve artık bu süreci yönetmek gerçekten çok zor. Ve bu yüzden konseylerde artık o kadar saçma kavgalar izlemeye başladık ki ortalık son zamanlarda iyice karışacak gibi gözüküyor. Fakat kavga etmeye alışkınız. Ama şöyle bir durum var. Mesela mavi takımda Poyraz ve Almeda dostluğu çok derindi. Ve birlikte finale oturacaklardı. Fakat son zamanlarda Poyraz bu verdiği sözü unutmuş gibi gözüküyor. Sürekli olarak her fragmanda, her dokunulmazlıkta ve konseyde Poyraz'ın Almeda'yı azarladığını görüyoruz. Normalde Almeda'nın ne kadar dik bir karakter olduğunu hepimiz biliriz. Fakat söz konusu Poyraz olunca çok fazla ses etmese de, onu dinlemeye çalışsa da ve çok alttan alsa da Poyraz bu durumu artık çok abarttı. Karşısında minik bir çocuk varmış gibi yedi yirmi dört azarlıyor. Ve aralarındaki ilişki artık iyice solmaya ve bozulmaya başladı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu kavgada hangisi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bazı Survivor severler Poyraz'ın Almeda'yı kullandığını bile iddia etti. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son, yani dördüncü dokunulmazlığını kırmızıların neden kazanacağını bir önceki videoda anlattım. Maviler kaybettiği zaman potaya girecek tek bir adam var. O da Poyraz. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Poyraz son yani dördüncü elenme adayı olmayı hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.